Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'in yeni bölümüyle birlikteyiz ama GTA 5'te hikaye değil de GTA 5'te bugün taksicilik yapacağız. Oğlum oyunun sesini çok fazla açık unutmuşum lan. Hemen oyunun sesini şöyle kısayım, samimi edit ya, hiç buraları kesmiyorum. Şu an oyunun sesini bir tık daha kısacağım. Tamamdır lan, oyunun sesini şu an kıstım. Bugün taksicilik yapacağız. Dediğim gibi taksicilik yaparken bilirsiniz ki sohbet muhabbet döndürmeyi severim. Ama ses testi yaparken polisler peşime geldi, o yüzden polisleri hemen bir atlatalım. Sonra taksimize. Ha, taksi de burada zaten. Taksi zaten downtown taksi benim olduğu için hiç sorun yok yani. Ha, kafamız rahat o yüzden. Bu arada sesim nasıl geliyor arkadaşlar onu da söylerseniz sevinirim. Lan dün video atacaktım, videoyu çektim. Ses sorunlarımız olduğu için maalesef yüklemedim. Ay, ses nasıldı biliyor musunuz? Hafif bir cızırtı vardı. Dedim olmaz lan, yapamam lan, yapamam lan. Yükleyemem dedim ve yüklemedim. Bak yüklemem baba ya. Kötü seslerini yükleyeyim. Çık lan daha, çık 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 çık. Çok iyi bir şekilde daha çıktık, tebrik ederim. Kendimi tebrik ederim. Böyle dağ motoru değil ama gene çok iyi çıkıyor ya. Lastikler bir tık havada mı lan? Vallahi bir tık havada gibi. Bu arada ben ilk defa izleyenler arkadaşlar bir like atarsanız sevinirim. Like önemli, like önemli, like önemli. Dikkat dikkat. Ya bir gün bisikletle buralara dikkat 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 düşme, aferin. GTA şeyde olsa, San Andreas'ta olsa düşmüştü bu arada %100. GTA San Andreas'ta böyle şeyleri çok deniyorduk ve hep düşüyorduk anasını satayım. Düşüp ölüyorduk daha doğrusu. Hop. Bugün neyi var içimde böyle ya? Bir sürücü mü içime? Dominic Toretto mu girdi içime bugün? Çok iyi sürüyorum fark etseniz arkadaşlar ya. Video gelmediği için bu ara biraz antrenmandaydım. Fark etseniz lan bura ne? He, bebek parkı. Bebek yok ki lan oyunda. Neden park var acaba? Dogi, köpekler. Çocuklar. Çocuk mu var diye bakıyorum. Çünkü bilirsiniz ki GTA oyunlarına çocuk koymuyoruz lan mıh diyen adamlar vardır bu dünyada.
Don't be this creepy.
Hanımefendiler bir sorunuz mu var ya? Kaputta açmıştınız. Silahı çek oğlum.
Take you.
Hanımefendiler sorun mu var?
Hey there, sweetheart.
Hi. Stop crying. If I take you.
What's happening?
Bu nedir?
Man, you ain't nothing but a punk.
Like, whatever. Back off before I call the police.
Motherfucker.
O gerçekten polisi aradılar lan. Oğlum hiçbir şey yapmamıştım aslında. Tek yapmak istediğim arabalarına yardım etmekti ama ona rağmen olmadı. Hemen şuradan taksiyi çağıracağım.
Just what I need.
Anası satayım lan, elim ayağıma girdi lan kardeş. Hemen taksiyi bir çağıralım. Polis gene peşimizde, gene polis peşimizde. Hiç şaşırmadık. Çünkü polis hep ırkçılık yapıyor lan. Polis hep peşimizde. Oğlum bu araba ne kadar güzelmiş. Downtown taksi beni nasıl meşgule atabilir oğlum lan? He, polis peşimde diyor, ondan beni meşgule attı. Oğlum bu size bir şey diyeyim mi? Galiba oyunun en iyi araçlarından birisi bu, tahminime göre elektrikli gidiyor. Aynen elektrikli gidiyor bu. Şaşırmadım ya. Genelde böyle ince tarz arabalar elektrikli gidiyor. Harbi diyorum, bakın arkadan.
Feci hızlanır bunlar. Feci hızlanır. Oğlum taksicilik dedik, daha taksiciliğe başlamadık. Neyse ben anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Bu arada sizlerle anasını öldüm mü? Ölme ölme ölme. Ölmedik de ölmekten beter olduk anasını satayım. Size anlatmak istediğim şeylerden birisi, hemen şöyle kayda dönelim ya baba. Bugün diziler ve filmleri konuşacağız. Dizilerle filmler lan admin mıh diyebilirsiniz arkadaşlar. Diziler ve filmleri şöyle düşündük. 36 aynen bundan başlayacağız. Diziler ve filmleri şöyle düşündüm. Mesela bu ara çok fazla içerik tüketiyorum. Üretmek yerine tüketiyorum fark ettiyseniz. Neler yapıyorum onlardan biraz bahsedeceğim. Mesela The Office'i bitirdim. Gibi'nin bölümlerini daha 2 gün önce 3 gün önce izledim. Ekstradan Demon Slayer animesinin sıkı takipçisiyim. Onun da bilgisini vereyim. Demon Slayer niye çok güzel çünkü aşırı güzel ve çizimi, oyu, boyu, şu. Eğer animeye karşı ön yargınız varsa Demon Slayer'ı gidin izleyin ya da One Punch Man'i de izleyebilirsiniz. Bu ikisi ön yargılarınızı yıkar, harbi yıkar yani, bağımlı olursunuz. Bu ikisine bağımlı olursunuz sadece. Diğerleri sıkanlar var. Beni de sıkanlar var ama her şeyi takip etmiyorum. Onun dışında Gibi'nin son bölümünü izledim. En son burada bırakmışım lan.
I gotta train your ass.
Gibi'nin son bölümünde İlkan diye bir karakter var. Karakter kişiliksizmiş, onu anlattılar.
Ass the little homie.
Zaten belliydi dedik yani. Çok şaşırmadık ama güzel bölümdü. Komik bölümlerdendi. Gibi'yi de izlemediyseniz izleyin. Aslında Gibi'yi komik yapan şey espriler veya başka bir şey olması değil. Aslında Gibi'de çok fazla espri de göremezsiniz. Downtown Taxi beni 2 defadır meşgule atıyor anasını satayım. Gibi'de dediğim gibi çok fazla espri göremezsiniz ama Gibi'de şöyle şeyler görebilirsiniz mesela. Bir arkadaşınızla daha önce bir şey kurgulamışsınızdır. Örneğin senin kişiliğin, karakterin, yaptıkların bana çok benziyor diye. Tamam mı? Bu arkadaşınla konuşmuşsundur ve bu konuştuğunu gibi de duyarsın ve dersin ki lan anasını satayım lan ben bunu daha önce düşünmüştüm deyip ona gülersin.
Man, you got off lucky, homie.
Los Santos polisi. He vallahi birini kovalıyor lan. Ona yetişebilirsem gidin bakın hele lan, bir daha taksicilik değil, taksiciliğe başlayamadık anasını satayım. Koş koş koş. Onu polis kovalasın, ben polisi kovalayayım bakın en sonunda neler olacak. Bekleyin oğlum, taksicilik dedik ama taksicilikten konu biraz saptı. Şu en önde motorlu gidiyor ya bir tane, ona yetişmeye deneyeceğim. Bu arada ekstradan neler söyleyebilirim. Ha, dikkat anasını satayım, son anda çarpacaktım, son anda kurtuldum. Hop vallahi indirdi polis.
Move, you fucking idiot. Police business.
Polis indiriyor lan.
That fool had it coming.
Polis benim sende bir sorunum yok vallahi.
Get that maggot.
Ben şu motoru çalıp gideceğim.
No way.
Oha iyi motormuş lan bu.
Fuck.
Polisim de benim peşime düştü. Anasını satayım, tek istediğim vardı motor çalmak. Neyse ben polisleri atlatırım, ben enayi değilim.
Demon Slayer'da gerçekten dediğim gibi çizim olarak çok iyi. Çizimleri çok iyi. İzlemediyseniz gidin izleyin. Yaklaşık 3 bölüm biraz anlamaya çalışırsınız ama 3 bölümden sonra efektler o kadar iyi ki Marvel falan izleyenler varsa büyük ihtimalle bayılır çünkü efektleri çok iyi baba. The Boys'u izlemeyenler varsa izleyebilir. The Boys'ta nasıl biliyor musunuz? The Boys da çok güzel ama The Boys'u her adam izleyemez. Çünkü ilk baştan başladığın zaman, bu neymiş bu motor? İlk baştan başladığın zaman böyle bir anlama sürecin oluyor lan, neler oluyor neler bitiyor onu kavrayamadan, tamam mı? Bir anda olayların içinde buluyorsun kendini. Oturup bir tık düşünmen lazım. Devamında zaten he lan böyle mi olur diyorsun ve bir anda okey diyorsun. Şehirde bir tane bile downtown taksi yok mu anasını satayım lan? Her zaman videolara oğlum taksiyle başlarız. Bugün taksiyle başlamadık, başımıza bin bir olay geldi. Hadi lan taksi, taksi gel lan. Taksi hala beni meşgul atıyor. Anasını avradını ya. Downtown taksiye bir gidelim bakayım. Zaten downtown taksi benim anasını satayım yani. Oğlum. Bana da mı lan? Bana da mı lan değişim saati? Oğlum bize yapma ya. Lan downtown taksi dur. Dur lan. Oğlum sabahtan beri sizi arıyoruz lan. İn lan arabamdan. İn lan. Bana müşteri.
How's it looking out there, dispatch?
Bir taksi yolla. Tamamdır. Hadi neredeyim? Nereye gideceğim bana söyle daha yolu.
Sure, I can take that.
Nereye gideceğim? Aa buradaymış, tamamdır. Atlayın beyefendi, atlayın. Şu vallahi şu manyak psikopat gibi. Oraya kadar gelemem. Hızlı olsana lan. Tamamdır, atla. Hedefe sür. Merak etme, sürerim aslanım. Kimin parası kimin hayır duası, merak etme. Şöyle bir cip bir gün almak istiyorum lan. Çok güzel durmuyor mu? 4x4 yüksek oluyor ya lastikler. Range Rover tarzı. Onlar çok iyi duruyor ama çok para, aşırı para ya. Onun yerine bir elektrikli bir şeylere daha alınabilir. Elektriklinin olayı da yani hızlı kalkması, benzinin olayı da uzun mesafede daha elektrikli yani sürekli şarj etmek de sıkıntı iş aslında ha. Ama doğa moruk, doğa ya. Doğa moruk, doğacıyız ya. Nasıl lan nasıl? Hemen şuradan da dönelim. Hop. Şimdi de The Office'i anlatmaya deneyeceğim. The Office, The Office. Abi nasıl İngilizce mıh diyenlere buradan selam olsun arkadaşlar. Çok doğru dediniz. Eğer onu düşünen varsa doğru düşünmüş. Benim saygımı kazandı. The Office'te nasıl bir dizi biliyor musunuz? Yaklaşık 20-25 dakika arasında bir sitcom tarzında, tamam mı? Olayı şu. Bir ofiste geçiyor ve ofiste dönen komik olayları anlatıyor. Tabi gene değişik değişik bin bir karakter var. Ofis nasıl anlatmak gerekirse çok komik değil. Ama insanı içine çeken bir yapıya sahip. Güldürmüyor, içine çekiyor sadece. İzledikçe sen o ortamı merak ediyorsun. Diğer bölümde ne olacak, diğer bölümde ne olacak diye ondan izlemeye devam ediyorsun. O anlamda güzel. Oha. Oha. Bu ne? Oğlum bu ne?
Anasını satayım, ben bunu almadan arkayı bir de yazı yazdırmış. Ben bunu almadan gidiyorum ya. Yüce Adalet senin modifiyeli araba cezanı verecek. Modifiyeli araba. Yüce Adalet senin cezanı verecek. Lan bu arada onu diye Serkan Çoban var ya. Böyle belki Instagram'da falan görmüşsünüzdür. Sen bana bunu kadar yolladın ya, Allah senden razı olsun ha falan filan, böyle sürekli reklam yapıyor ya. Ebo'ya da yapmış. Ebonibon sen bu güzel içerikleri paylaşsın ya, Allah senden razı olsun diye bir süre sürekli böyle böyle yapıyordu. Lan dedim. Yorumlara bakayım dedim. Bir tane adam yazmış. Reklamı kaça veriyor lan bu? Ne kadara söylüyor bunlar? Bir adam da 300 liraya Serkan Çoban'a bunu yaptığını söylemiş. Ve ben de yorumlara devam ettim ettim. Bayağı 50 tane yorum mu ne vardı? En sonunda ise adam şunu söylemiş. 300 lira ama indirimle, pazarlıkla 50 liraya kadar düşüyor lan mıh demiş. Ya Serkan Çoban, sen 50 liraya indirime düştün ya. Yüce Adalet senin cezanı verecek. Şurada bir tane daha modifiyeli araç var, gördünüz mü? Anasını satayım, ben ne zaman taksiliğe başlasam bakın bakın. Baby.
Hey, what you got, dispatch?
Ama o daha iyiydi. Önceki daha iyiydi.
Copy that. I've got someone for you. I'm on it.
Neredesin? Vallahi şuradan giderik. Tamamdır ya buradan. Oo, bunun da rüzgarlığı çok iyiymiş.
Roger that. I'm sending you the location now.
Hop şuradan da dön. Başka ne izledim? Shazam 2 Tanrıların Öfkesi'ni izledim. Oğlum adını sonuna kadar hatırlıyorum. Shazam ya, dediğim gibi Shazam'ı baştan sonuna kadar böyle %100 gülerek eğlenceli bir şekilde izleyemezsiniz. Çünkü Shazam daha çocuk olduğu için. Ama Shazam'ın da kendine göre güzel yanları var. Benim hoşuma gidiyor hani öyle uçma kaçma falan filan. Shazam'ın gevezelikleri hoşuma gidiyor. İzlemeyenler varsa Shazam'ı da izleyebilir. Ekstradan bahsetmek istediğim konu da herkes bilir ki biz sıkı bir Burak Oyunda fanıyız. Burak Oyunda'yı takip eder ve her videosunda bir izleriz. Geçenlerde bundan bir hafta önce mi Burak Oyunda'yı gene izliyorum. Tak, bildirim düştü. Minecraft Legends. Ne olduğunu bile bilmiyordum lan. Girin bakayım dedim. Acaba dedim Minecraft modları falan filan diye düşündüm. Ama bir anda dedim yok lan, Burak Oyunda dedim çekmez Minecraft modları. Eskide kaldı onlar. Bir anda baktım ki farklı bir oyunmuş. Minecraft'ın yaptığı gene bir oyun.
Taxi!
İzledim baştan sonuna kadar. Güzeldi. İyiydi, hoştu. Ama ne bileyim ya, o Minecraft sürekli bunlar ekmek yemeye deniyor. O beni sıkmıştı. Ama devamında şöyle. Aradan 2-3 gün geçti. İkinci bölüme baktım, tamam mı? Ve ilk videonun kaç izlendiğini gördüm biliyor musun? Normalde Burak Oyunda bilmeyenler için yaklaşık 10.000 ile 20.000 maksimum arasında izleniyor. O videosu 3 günde 100.000 izlenmişti, öyle bir şey. Dedim ki lan bu oyunu ben de mi çeksem acaba? Yani Burak Oyunda 100.000 izlendiyse 10.000'e 20, 10.000'e 100.000. Dedim ben de herhalde bir 3.000 4.000 izlenirim. Oğlum mesaj yollamayın lan. Mesaj yollamayın lan telefonuma. Sürekli SMS geliyor ya. SMS'in nereden geldiğini biliyorsunuz ha. Yüce yüce hat servis sağlayıcısı. Şimdi adını söyleyemiyorum, dava falan yerim diye. Oğlum belki yerim lan, ne bileyim <laughs> anasını satayım, belki dava yerim. Yani komik olmaz mıydı o adını söylesem ve servis sağlayıcısından dava yesem, biraz epik olabilirdi. Ve komik olurdu lan. Acaba ben de Free Ezel gibi patlar mıydım? Free lan, Free şizofren lan, nasıl ya?
Lan ne diyordum onu unuttum gevezelik yaparken. Yani Minecraft Legends'ı izle. 100.000 izlendiğini gördüm Burak oyundan. Dedim lan ben de izlenebilir miyim? Dedim lan bir oyuna gideyim bakayım oyun kaç lira. Ah, 100 lira olsa alacaktım. Kafaya koymuştum. Hayır, herkes bilir ki YouTube'dan para kazanmıyorum ama onu 100 lira olsa alacaktım. Tahminime göre 100 lira olmayacağını da tahmin etmiştim. Minecraft'ın adı satıyor anasını satayım. Girdim baktım 400 lira ya da 700 lira civarıydı. İkisini de hatırlamıyorum. Dedim tamam alamıyoruz. Alamıyoruz ulan, alamıyoruz. O kanalın işte bir tık ilerleyişini geriye düşürdü. Eğer onu ilk günlerde oynayabilseydim şu an tahminime göre bir 10.000, en ölüsü 5.000 izlenirdi ya. Ölüsü 5.000 görürdü. Hop şurada anasını satayım ya. Bu arada Discord sunucumuza gelin lan, ara sıra film falan öneriyorum oradan. Bakın size bir tane daha film Discord sunucuna yazmıştım bunu. A takımı diye bir film var, onu da izleyebilirsiniz. Hop arkadan vurdu, gelsin paralar. A takımı diye bir tane film var, onu da izleyebilirsiniz. O da çok güzel filmlerdendir. Hatırlarsanız oğlum GTA Online'da burada soygun yapmıştık. Buraya doğru kaçmıştık. Burada helikopter bizi almıştı şöyle. Bu GTA Online'ı izlemeyenler de gidip izleyebilir. O soygun bölümü çok güzeldi. Şu manzara beni bitiriyor. Abi dikkat dikkat dikkat. Aa, anasını satayım da yolu. Oğlum bura nasıl çift yön değil mi ya? Ama buranın mantıken bizim yol olması lazım değil mi ya? Ora emniyet şeridi mi? Biz tek yön, onlar çift yön. He? Var mı lan öyle dünya? Var mı? Neyse sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Ben sakinim, sakinim, sakinim. A takımını izlemeyenler varsa izleyebilir. A takımını size şöyle söyleyeyim. Gecenin karanlığında saat 11-12'de gidin odanıza. Telefon eğer varsa telefondan izleyebilirsiniz. Yatağa geçin, tamam mı? Eğer yanda masanız varsa kolanızı alın. Telefonu da yan çevirin ve bir yandan izleyin, bir yandan kolanızı için. Çok güzel olur. Soğuk kola olsun ama ılık olmasın. Önemli değil aslanım. Soğuk kolayla çok iyi olur. A takımın olayı da şu. Bir tane takım var.
Let me know if you got a pickup for me.
Askeri takım. Askeri takımın işte başından geçen olaylar bir nevi.
Perfect timing. I got a customer for you right now. Get that one to me.
Çünkü çok spoiler oğlum, spoiler vermeden konuşmak çok zor ya. Filmler ve filmler nasıl yapıyor bu işi?
Perfect. They're right around the corner from you.
Atla da yolu. Atla atla lan, sen de bizdensin. Sen de bizdensin. Kaskla araba sürüyoruz. Dediğim gibi A takımı çok iyi. Ama başka neler var önerdiklerim? Who Am I izlemeyenler varsa onu da izleyebilir. Fight Club tarzında çok güzeldir. Aşırı efsaneviktir. Onu da bir 10 dakika izliyorsun lan neler oluyor lan mık derken bir anda olayın ortasına düşüyorsun lan başka neler. Oğlum ben çok içerik tüketiyorum ya. Aşırı içerik tüketiyorum. Lan Burak Oyunda demişken size şöyle söyleyeyim. Burak Oyunda'nın en sevdiğim oynadığı oyun ne biliyor musunuz? Oğlum kumda deli gibi kayıyor arabaya.
Buraya kadar izleyenler varsa tamam mı? Burak Oyundan'ın Infamous Second Son diye bir oyun oynadı. PlayStation'dan oynuyordu. O oyunu izlemeyen varsa yemin ederim hayatta çok şey kaybeder. Bu videoyu bıraksın ve gitsin direkt onu izlesin. Infamous Second Son. Ya böyle şöyle söyleyeyim. Harbi izlediğim en iyi oyunlardan birisiydi. O anasını satayım lan. Lan domuz. Bayır domuzu. Bayır domuzu. Oğlum bura çok iyiymiş lan. Allah burada bir yeri satın alabiliyorum lan. Bayır domuzu. Bugün domuz yiyeceğiz. Neredesin lan? Bayır domuzu. Hemen buraya bir inelim. Bayır domuzunu yakalayamadık. Anasını satayım, dikkat düşme. Aferin lan, iyi takla attın ha. Arkadaşlar burayı unutmayın. Burada oğlum çok güzel lan. Bir gün buraya geleceğim ve oturacağım. Selamünaleyküm lan, beni de alın aranıza lan. Lan beni de alın lan. Ben bir şey yapmadım ha. Cam kırıldı gibi. Hemen şu uca doğru gidelim. Oğlum. Bayır domuzu ya. Hemen şuradan bir AWP alalım bir lan. Domuzu görebilirsem domuzu indireyim. Domuz, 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 domuz. Vallahi daha göremedim. Vallahi şurada bir kafa var gibi yokmuş la. Ben psikopat olmuşum. Oo. Vallahi adam bizim hayalimizi yaşıyor.
Hey, what's up with you, man?
Ben de böyle bir hayal istiyorum. Bak buraya oturacaksın.
What it do? And people say I'm a disgrace to society? Like I give a shit.
Atlayacaksın mı lan? Yüzüyor mu? Vallahi yüzüyor lan. Aa, tekne var yanımızda bir de. Lan ben de bir gün buraya oturmak, şu manzaranın gün batımını izleyip bir yandan da yanıma havuza bunları almak isterim. Bunlar patlıyor mu? Vallahi patlıyormuş. Helal olsun, çok iyi yapmışlar lan. Arkadaşlar bu bölüm kaç dakika oldu bilmiyorum ama mantıken 15 dakika olmuş, 17 dakika olmuş. İyidir, güzeldir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Herkese O7, hoşça kalın.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Biz de en iyisinin amına koyayım.